Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tabletinizi nasıl Windows ona geçittirebilirsiniz onu göstereceğim. Buraya Win on yazın. Bunlar Bunlar değildi. Bir saniye, neredeydi? Bunları yapabilirsiniz mesela. Bizim aradığımız şu. Launcher yazmamışım. Ama bu. Windows on bire de yükleyebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Windows ondan Windows on bire bakacağız. Benim de bilgisayarım var. Onunla video gelmesini istiyorsanız kaç like atın? yirmi like atın bu videoya. Aboneler artarsa parti yapacağız. Tam yüklendi. Burada U, O N, U ana ekranında her zaman değil. Diğerlerini demeyin, her zaman o ekran çıkar. Girelim. Aa, ben bunu unutmuştum. Bu beni hep atıyor oyundan. Niyeyse bilmiyorum. Windows on bir buna giriyor da diğerini atıyor. Böyle açılıyor. Böyle. Gördünüz mü, geldi ekran. Birazdan yanlar da gelir. Aha, böyle tarihi yazıyor.
Play Store ile falan filan nerede ulaşacaksınız? Şu oyunlarınıza. Şuraya giriyorsunuz başlat yerine. Ve şuraya. Buralarda. Buradan oyunlarınıza bakabiliyorsunuz. Sonra ayarlar var. E-posta falan filan. Gösterdiğime göre hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.